Tr724 YouTube kanalındasınız. Profesör Doktor Mehmet Efe Çaman'ın yazdığı Sarayın Şifreleri başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Kaçak sarayın ve onu yapan zihniyetin şifreleri nedir? Arka plandaki sosyolojik ve kültürel DNA nasıl oluştu? Niye kitleler bunu normal addediyor? Sarayın önünde poz veren reis bize ne anlatıyor? Onu bu davranışa iten neydi? Onun bu davranışını normal, hatta olması gereken olarak gören kitleler neden böyle bir algıya sahip? Sarayda yaşamaya imrenen diktatörün psikolojisini anlamaya çalışıyorum. Halkın parasıyla bin bilmem kaç odalı saray yaptırılırken esasında bir yönetim kompleksi tasarlanmıştı. Başbakanlık ve bakanlıkların yer aldığı bir kompleks. Cumhurbaşkanı seçildikten sonra Erdoğan, Cumhurbaşkanlığını da saraya taşımaya karar verdi. Daha yetkileri hukuken ve anayasal olarak eline almadığından kimse buna anlam veremedi. Oysa onun niyetlerini ve ihtiraslarını göstermesi bakımından saraya yerleşmek çok semboliktir. Böylece saray, başbakan ve bakanların icracı yürütme organının ofislerine değil, o dönem halen tarafsız, devletin ve milletin birliğini temsil eden Cumhurbaşkanına mekan olacaktı. Tabii burada hukuken vurgusu çok önemli. Zira Türkiye'de giderek hukuken ve fiilen arasındaki makas açıldı. Anayasadan sapmak doğal hale getirildi. Kendisine anayasa tarafından verilmeyen yetkileri birbiri ardına gasp eden Cumhurbaşkanı böylece kabine toplantılarını saraya alarak onlara başkanlık etmeye başladı. İlk başlarda muhalefet gık mık dedi, sonra alıştılar. Perdeleri, altın kaplama çerçeveler, mobilyalar, İtalyan mermerler, iç dekorasyona ödenen milyarlar insanların magazinsel ilgisini çekerken o hiç istifini bozmayacaktı. Saraylarda yaşamayı aklına koymuştu. Çocukluğunda ve ilk gençlik yıllarında Keloğlan masallarında da öyle olmaz mıydı? Keloğlan sonunda yaşlı padişahın kızıyla evlenirdi ve saraylarda yaşamaya başlardı. Ali Baba mağaranın şifresini öğrendikten sonra ya da Alaaddin sihirli lambayı ovuşturunca hep ilk dilek olarak saray, zenginlik, güç istemiyorlar mıydı? Orta Doğu masallarında ve mitlerinde saraylar var. O saraylarda yaşamaya istekli fakir çocuklar var. O da öyleydi. İstanbul'a sonradan göçen ve kalabalık bir göz odada etrafındaki birikmiş sermayeye ve onu kontrol eden büyük ve küçük kent soylulara bakan genç, solcu olsa da sağcı olsa da hep onların mal, mülk ve güçlerine imrenirdi. Sağcılar alenen, solcularsa latent olarak Marksiyan proletarya diktatörlüğü fikrinin arkasına saklanarak zenginin malını elinden almayı hayal ederdi.
Bu varoş ve kırsal kesim rüyası, mesela Rusya'da yolsuz Marksist sistemin temel motivasyonunu oluşturmuştur. Devrimden sonra devrimcilerin önde gelenleri zenginlerin elinden alınan mekanlara kondular. Türkiye'de ise bu sınıfsal değil, etnik motivasyonlu oldu. Ermenilerden ve Rumlardan boşaltılan her şeye çekirge gibi saldırıp talan ettiler. Böylece milli burjuvazi yarattılar. Osmanlı'nın bile etrakı bir idrak diye aşağıladığı Anadolu etnik Türklerden böylece milli bir tüccar sınıfı tasarlandı ve imal edildi. İslamcılar bu projeden dışlandılar. Kent soyluların Kemalist ideal vatandaşlara dönüşmesiyle beraber İslamcılık kırsalda kendisine bir sığınacak liman buldu. 1960'larda taşı toprağı altın olan İstanbul'a akın eden taşralı kesim, çoğunlukla bir altına hücum psikolojisiyle hareket etti. Ekonomik sınıf atlama en önemli motif oldu bu kitleler için. Küçük bir bölümü devlet memuru olup atama yoluyla kentlere göç etti ve kent soylu kesime adapte oldu. Onların çocukları genelde eğitim yoluyla bir nesil sonra iyi pozisyonlara geldiler. Ancak proleter kesim, tarım işçiliğinden sanayi işçiliğine geçenler kolay sermaye birikimi için doğal reflekslerle kamu arazilerine yöneldi. Hükümetler bu yönelimle oy arasında korelasyonu çabucak kurdular. Böylece kamu arazilerinin talanı, düzensiz kapitalizmi ve yolsuzluğu pompaladı. Keloğlan ve Alaaddinler böylece hedefe yaklaştılar. İlk gelenlerin oturdukları bir göz kondular, giderek yol, su, elektrik, kanalizasyon, toplu taşıma, telefon gibi altyapı hizmetlerinin getirilmesiyle apartmanlara doğru hızla evrildi. Bu altına hücumun en verimli dönemiydi. Sınıfsal aidiyetinin bilincinde olmayan kimseler böylece son derece refleksif ve içgüdüsel şekilde hızlı sermaye birikimi gerçekleştirmeye yöneldi. Onların çocukları bu hırslı mücadelenin içinde büyüdüler ve komplekslerini bu ortamda oluşturdular. Kültürel temellerinde İslami kimliğin ve Türkçü akımların idealize ettiği mitlerin olduğu, daima gücün, siyasi iktidarın ve kişisel gücün ve paranın kendilerinde olmayan şeylerin büyüsüyle hayatlarına yön verdiler. Büyük bir işlevsellik vardır bu toplumsal kesimlerde. Pragmatizm, fonksiyonalizm. Estetiğin içselleştirilmesi bu ortamda olanaklı olamazdı. En büyük savunmaları yaptım oldu olan bir kitle bunu pragmatizmlerinin de mihenk taşı yaptılar. Mesela anayasaya hep yapı metaforuyla yaklaşılır. Kendi evlerinin devamlı biçim değiştiren, yukarı ve yatay olarak devamlı genişleyen yapısı bu kesimlerin politik yapılara da aynı mantaliteden yaklaşmalarına neden oldu. Dikey ve yatay gelişme.
Anayasanın esnetilmesi, olmadığı yerde kırılmasıyla kaçak çıkılan gecekondunun yine kaçak olarak daha yüksek ve daha geniş bir yapıya dönüştürülmesi arasında bağ var. Böylece birbiriyle uyumsuz, özellikle de söylem ve eylem arasında çelişkilerin olduğu bir takiye kültürüyle karşı karşıya kalıyoruz. Mağdur ve kurban edebiyatı arkasından kendilerinin ezenin gücüne imrenen, ona öykünen, ona gıpta eden kitlelerin arkasından sıyrılan politik figürler hem sözüne güvenilmeyen hem de kendi kişisel çıkarlarını kamunun ortak iyisine karşı önceleyen insanlardır. Böylelikle siyaset de zaten bir nevi bu amaçların meşrulaştırılmasına hizmet eden, daha kolay yoldan sermaye birikimini ve gücü genişleten bir dinamik olarak kavranıyor. Yolsuzlukların temelinde sermaye birikimini hakkı olmayarak kamunun malını gasp ederek elde edenleri meşrulaştıran bir kültürel arka plan var. Neden Erdoğan kaçak saraya kondu? İşte yukarıda bunun arka planının bazı ipuçlarını ele aldım. Kaçak saraya konmakla kamu arazisine konmak arasında bir ilinti var. Kaçak saraya konulmayı içine sindirenlerin kültürel ve sosyolojik DNA'larında kamusal araziyi gasp ederek zengin olmayı meşrulaştıran bir sosyo-kültürel anlayış mevcut. Keloğlan'ın ve Alaaddin'in çoğu zaman dürüst yollardan olmayan güç ve maddiyat elde etme davranışı, bu gücü elinde tutan kötü padişahlar üzerinden meşrulaştırılır. İslamcılar da kötü Kemalist rejim imajı üzerinden anayasayı gasp etmelerini, kaçak sarayı, lüks ve sefayı, vergi paralarıyla alınan lüks uçakları, ithal lüks makam araçlarını veya ulusal, uluslararası üçkağıtlardan tokatladıkları paraları meşrulaştırıyor. Onların egemenliğini kırdık diye satmaya çalıştıkları bu İslamcı devrim fena sırıtıyor. O sarayın bomboş alanlarında ve yollarında tek başına poz veren Cumhurbaşkanı bana bu nedenle o gecekondunun penceresinden asfaltsız mahallelere bakan hüzünlü, yanlış değerlerle büyümüş, gayet iyi bildiği olması gerekenin sadece yoksulluğun ve yokluğun devamına yarayacağını zekasıyla gayet net olarak kavrayabilen bir çocuğu hatırlatıyor. O sarayın her türlü sınırsıza yakın maddi olanaklara karşın devlet malı deniz, estetik sefaleti bundan. Olsun, o sefaleti o ve onu mitolojik bir varlık, bir firavun gibi gören kitleler görmüyor. Onlar sapsarı altın suyuna batırılmış mobilyaların, fiyakalı otomobillerin, bilinmeyen banka hesaplarındaki dövizlerin, nereden nereye geldik türü bir avunmanın, biraz da bizimkiler yesin türü bir tatminin büyüsüyle kendi yoksulluklarını ve sefaletlerini görmüyorlar. Ve uzaklarda bir yerlerde, mahalle aralarında yeni oluşan periferi İstanbul semtlerinin birinde bir göz gecekondusunun penceresinden bakan çocuk, Kendi gibi ortamlardan çıkıp başaran reisi görüyor. O başarının uzun ve meşakkatli yolunda yaşanan sıkıntılar metanetle, sabırla ve her şeyden önemlisi kendilerinden öncekilerin altına hücum motivasyonuyla aşılacaktır. Şu an sadece reise ve rejimine destek vererek bekleme zamanı, diyor Profesör Doktor Mehmet Efe Çaman TR724'teki köşesinde.